Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yoğun istek üzerine Valorant'ta aim nasıl geliştirilir adlı sorunuza güzel bir video çekeceğiz. Hazırsak başlayalım. Evet arkadaşlar, birinci olarak yapmamız gereken şey crosshair'imizi botların kafasına koyacağız. Ve aim'imizin sabit olması için, yani rakipleri koşarken daha rahat yakalayabilmek için bir crosshair takibi yapacağız. Bu sayede aim'imiz biraz daha sabit, biraz daha dengeli olacak. Koşan rakiplerin üstünde daha etkili olacaktır. Arkadaşlar şunu da unutmayın, crosshair'imizi rakibin üstüne koyup takip ettirirken kesinlikle AD tuşlarıyla duraklamalar yapıp rakibin kafasına sıkmanız lazım. Bunu yaptığınız zaman da oyun başlangıcında duvarlar açıldığı zaman da veya birçok yerden piklerken XANTARES peek atabilirsiniz. Özellikle pratik kısmına girip çalışmanız çok önemli oyun başlangıcında. Genellikle ortadaki hedeflere çalışmaktan çok en sağdaki ve en soldaki hedeflere çalışırsanız bu sayede mouse hassasiyetiniz, mouse hakimiyetiniz daha fazla oturacak ve adamları daha rahat vuracaksınız. Eğer oyuna yeni başladıysanız easy mod, yani kolay modda hız seçip burada prova yapmanız çok önemli olacaktır. Bu sayede rakipleriniz aniden karşınıza çıktığı zaman da tepkime süreniz çok yüksek olacak. Ama eğer rankınız orta seviye ise, altın, gümüş arasıysa bunu orta seviyede çalışabilirsiniz. Ama gerçekten Elo'nun ilerlediği zamanlarda bunu hard moda alıp 20'den aşağıya vurmadan kesinlikle bırakmamanız gerekiyor. Hard moda da çalışabilirsiniz. Evet arkadaşlar, burada ise sprey tahtası ve bir adet robot bulunuyor. Bunların üzerinde sprey çalışması yaparak bu sayede rekabetçi ve derecesiz modlara girmeden önce aim'inizi ısındırarak sprey transferlerinizi, spreylerinizi geliştirebilirsiniz. Poligonu bitirdikten sonra arkadaki portala atlayıp bombayı çöz eğitimini tamamlayarak aim'inizi daha fazla geliştirebilirsiniz. Burada piklemelerinizi çok fazla hızlandıracaksınız ve refleksleriniz inanılmaz derecede gelişecek. Oyun içinde piklerinizde çok fark olacak. Yani o direkt adam piklediği zaman da o yediğiniz one tap'lere nasıl ya dediğiniz vuruşları bir zaman sonra kendiniz atmaya başlayacaksınız. Ve inanılmaz bir burada, yani poligondan burası aslında daha yararlı bir yer. Burada çalışarak kendinizi daha fazla geliştirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, buradan sonra ilerledikten sonra sağ tarafta kalan bir bölüm var. Burada ise yapmamız gereken bombayı biz kuracağız. Bence bana kalırsa en etkili, aim'inizi en iyi geliştirebileceğiniz maksimum en güzel yer burası bana kalırsa. Ben her zaman antrenmanlarımı burada harcıyorum. Çok büyük bir piklemenize avantaj sağlıyor gerçekten. Yani bir rekabetçi maçına girmeden önce kesinlikle ısınmanız gereken bir numaralı yer burası.
Evet arkadaşlar, diğer bir yer ölüm kalım yani deathmatch. Arkadaşlar burada kesinlikle birinciliğe oynamamalısınız. Yani size şunu söyleyeceğim. Adam birinci olmak için Odin çekiyor, operatör çekiyor, başka şeyler Ares. Yani bunlara gerek yok. Siz buraya niçin giriyorsunuz? Aim geliştirmek için. O yüzden arkadaşlar poligonlarda ısındıktan sonra antrenman bölümlerinde kesinlikle rekabetçi maçtan önce burada oynamanız gerekiyor. Arkadaşlar son olarak yapmamız gereken şey ise kesinlikle ama kesinlikle Aimlab çalışmak. Arkadaşlar Aimlab'ın etkisi inanılmaz. Yani şunu söyleyeceğim, eğer Immortal'a Radiant'a çıkmak gibi bir hedefiniz varsa kesinlikle Aimlab buna yani %80 yardım ediyor. %90 faydası var. Çünkü neden? Hani zaten biliyorsunuz ki yeni yeni Aimlab'a Valorant map'leri geldi. Çalışma alanları. Yani bildiğin Valorant'ın çalışma sistemi burada yürüyor arkadaş. Adamlar demiş ki sen hiç yorulma, zahmet etme, gel burada çalış. Kesinlikle arkadaşlar Aimlab kullanın. Aimlab kullanırsanız zaten Valorant'taki artık adamlar yani size poligondaki botlar gibi gelmeye başlayacak. Bunu zamanla anlayacaksınız. Zamanla olacak şeyler. Yani hangi yayıncının, hangi YouTuber'ın videosuna bakarsanız bakın, kimi izlerseniz izleyin, aim çalışırsanız çalışın. Bu 5 dakikada olacak bir şey değil, zamanla olacak bir şey. Bunu sürekli tekrarlaya tekrarlaya ve Aimlab çalışa çalışa kesinlikle iyi yerlere geçersiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada şöyle bir program hazırladım. Ranked maça girmeden önce poligon yerinde, ölüm kalımlarda vesaire ne kadar maç atmamız gerekiyor, ne kadar hedef vurmamız gerekiyor. Bunun hakkında bir program hazırladım açıklama kısmında. Açıklama kısmından bakarak öğrenebilirsiniz. Ranked Immortal Gameplay videoları gelecek. Genellikle Valorant montaj videoları yapıyordum ama bunun yerine genellikle Immortal Ranked Game daha fazla ilgi görür bence. Daha fazla sarıyor. O yüzden böyle videolar yükleyeceğim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.